Ben onu gelinim olarak değil, kızım olarak gördüm. O ise beni sürekli küçük düşürüp duruyor. Hepiniz gördünüz değil mi? Nasıl da hepinizin önünde beni bir kenara itti. Sanki beni öldürmek istiyor. Madem her şeyin suçunu bana atacaksın, bana vur daha iyi, vur hadi vur.
Yeter! Oyun oynamayı kes artık. Yaptığın her şeyin nedenini ben çok iyi anlıyorum Koşi Devi. Ama sakın bir hanıma ya da aileme yanlış bir şey yapmaya kalkma. Sonra çok fena olur.
Thapki.
Aman Tanrım. Facia. Kıyamet geliyor Tanrım. Beni yanına al. Baksanıza, bir gelin kayınvalidesine nasıl suç atıyor baksanıza.
Sakin ol anne.
Bunca yıl ben oğlumdan ayrıydım. Sanki bu acı yetmezmiş gibi. Şimdi bir de bu suçlamalara, ah Tanrım öldür beni, ben yaşamak istemiyorum.
Anne, böyle söyleme. Bak, ben biliyorum. Thapki benim için endişeleniyor, korkuyor. Bu yüzden öfkeyle böyle şeyler söyledi. Ben onunla konuşurum. Hadi gidelim. Kudretli bir adam zamanında demiş ki, güzel bir kadının ağlaması hiç hoş değildir. Ondan daha kudretli bir adamsa şöyle demiş. Bir kadının güzelliği ağlayabilmesidir. İkisindense kudretli ve bilgin bir adamsa şöyle demiş. Öfkelendiğin zaman hemen birden 10'a kadar say. Öfkeni kontrol edersin. Aynı zamanda yüzüne bir gülümseme gelir. Harika. Thapki, sen böyle hep güzel oluyorsun. Bu yüzden hep böyle kal. Bu senin en doğal, en güzel halin. Ama bak.
Gözlerimde doğruluğu görüyor musun? Peki sevgiyi? Başka?
Kendimi.
İşte gözlerimde doğruluğu, sevgiyi, kendini gör. Bana hiçbir şey olmaz. Bak Thapki, biz birlikte çok zor şeyler atlattık. Ama ben seni hiç böyle ağlarken görmedim. Bu hiç benim Thapki'm gibi değil. Sen kontrolünü kaybetmezdin. Karşındaki haklı da olsa, haksız da. Korkmana hiç gerek yok. Böyle gerilerek kendine daha çok zarar veriyorsun. Benim Thapki'me kimse zarar veremez. Hatta Thapki bile. Bana söz ver. Bundan sonra ne zaman konuşursak mutlu olacaksın, tamam mı?
Sen benimle ol, mutlu ol, huzurlu ve güvende ol. Sana söz veriyorum. Ben hep mutlu olurum.
Söz mü?